Yeniden merhabalar. Kimyasal türler etkileşimler konusunun ikinci bölümüyle karşındayım. Evet sevgili arkadaşlar, demek ki bu konu önemli. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım ki kovalent bağdayız. Şimdi sevgili arkadaşım, kovalent bağ ametal ametal atomları arasında elektron ortaklaşması sonucu oluşan bağ denir. Kovalent bağı ikiye ayırıyoruz. Polar yani kutuplu kovalent bağ, diğer taraftan apolar yani kutupsuz kovalent bağ. Evet, özellikle belirtiyorum, X, Y gibi farklı atomlar arasındaysa bunlardan biri muhakkak fazla çekeceğine göre orada kutup oluşuyor. Polar kovalent bağ diyoruz. Diğer taraftan X, X gibi aynı atomlar arasındaysa apolar diyoruz ki A'ların önemi olabilir, kalıcı bilgi olabilir. Devam ediyoruz. Evet, bu kovalent bağın Lewis yapılarının incelenmesi önemli. Bunu birlikte halletmeye çalışalım. Değerli arkadaşım bakar ki burada şöyle yapalım. Demek ki hidrojenin atom numarasının 1 olduğunu gören arkadaşım 1A grubunda bir ametal olduğunu unutmayacak. Azotun 7 olduğunu görünce bunu dağıttığımız zaman 2, 5 yani 5A grubunda olduğunu görecek. O zaman sizler bilirsiniz ki hidrojene nokta koyarken bir nokta koymak gerekir. Oysa azota nokta koyarken 5 tane nokta koymak gerekirse burada şuna dikkat çekmeye çalışıyorum. Tek noktası kadar bağ yapacağını unutmayalım. O zaman hemen geçiyorum. Amonyak dediğimiz NH3'ün Lewis yapısını incelerken bir tane azot yaptım. Baktım ki bunun noktaları şu şekilde olsun. Bu demek oluyor ki 3 tane tek noktası varsa bunları bağ yaptıracağız. Şöyle yaptırmış olalım. Bu hidrojen, bu hidrojen, bu da hidrojense NH3'ü bu şekilde görmüş oluyoruz. Diğer moleküle geçtiğim zaman arkadaşım görüyor ki iki tane azot atomunu birbirine bağlayacağız ama azot 5A grubunda olduğu için birini böyle yaptım. Diğer taraftan da aynı şekilde baktığımızda 5 tane noktasını koyarken bu şekilde özellikle arkadaşım görüyor ki tek noktalar bağda kullanılacaksa eğer bu şekilde bir durumu incelerken şöyle yapalım. Kalem değişikliği yapalım ki güzel gözüksün istiyorum. Şimdi demek ki şu bir bağ oluyor. Şu da bir bağ oluyor. Şu da bir bağ oluyor. Sevgili arkadaşlar, bunlar bağlayıcı elektron çifti sayısı oluyor ki amonyakta 3 çift bağlayıcı elektron çifti var. Şuraya baktığımız zaman ise tek noktaları birbirine bağlıyorum. Şu bir bağ oluyor. Şu bir bağ oluyor. Şu da bir bağ oluyorsa demek ki bunun daha düzenlenmiş halini şöyle de yapmış olsak.
Bu şekilde gördüğü zaman arkadaşım aradaki 3 tane bağ her bağ 2 elektronla yapılacağına göre 3 çift olduğunu görmüş oluyor. Bağlayıcı elektron çifti sayısı bunda da 3 oldu. Peki ortaklanmamış elektron çifti sayısı da bağda kullanılmayan şu elektronlar oluyor ki kıymetli arkadaşım gördüğünde bunda 1, diğerinde ise baktım ki ortaklanmamış elektron çifti burada bir tane var, bir de burada var. Demek ki burada da 2 çift var. Evet. O zaman demek ki bu yapıyı incelerken birincisinin polar kovalent bağlı olduğunu görüyorsunuz. Diğerinin apolar kovalent bağlı olduğunu görüyorsunuz. Demek ki bu azotta üçlü bağların olduğunu, üçlü bağların güçlü bağlar olduğunu unutmayalım ki zaten azotun yanmasının endotermik olduğunu da bu bağlardan kaynaklı olduğunu hatırlatıyorum. Evet, devam ediyoruz. Kovalent bağlı bileşikleri adlandırmak gerekirse sevgili arkadaşlar, kovalent bağlı bileşiklerde şu kuralımız var. Birinci ametal sayısını Latince olarak söyleyeceğiz ama bir ise monoyu söylemeyeceğiz. İkinci ametal sayısının bir olsa da söyleyeceğiz. Kuralımızı toparlıyorum, şöyle diyoruz. Birinci ametal sayısı artı birinci ametal adı artı ikinci ametal sayısı artı ikinci ametal adı artı ür getiriyoruz. Uzunca bir kural gibi duruyor ama oldukça kolay. Yeter ki sevgili arkadaşlarım şunu unutmasın. Latince sayıların ilk beşi genelde kullanılıyor. Mono, di, tri, tetra, penta'yı demek ki unutmayalım. Diğer taraftan Job Hasan florun klorun burnunu ısırdı yazıyorum. 10 tane çok yaygın kullandığımız ametal olduğunu unutmuyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu durumda demek ki sizin karşınıza adlandırma sorusu çıktığında bu Job Hasan florun klorun burnunu ısırdığı bir kenara yazın. Şöyle yapın. Eğer benim elimdeki bileşik iki tane atomdan oluştuysa bu iki atom da bunların arasından seçildiyse Latince sayı gelecek, yoksa gelmeyecek. Örneklendirmeye başlıyoruz. Bakınız. Şimdi NO2. O zaman baktığım zaman bu NO2 dediğimiz yapı bu ametal, bu da ametalse sevgili arkadaşım bakıyor ki Latince sayı kullanacaktım ama birincisinde mono söylenmez. Direkt olarak azot dioksit. Demek ki azot dioksit. Ötekini okuyoruz. Diazot monoksit.
Demek ki burada ikinci ametal 1 ise mono söylendiğini görüyoruz. Diğerlerini yazmadan okuyorum. Dihidrojen monoksit suyun okunuşu oluyor. Difosfor pentaoksit demek ki bu bileşiğin okunuşu oluyor. Ama özellikle şu bileşiğe dikkat çekiyorum. Arkadaşlar karşınıza çıkar. Muhtemeldir ki şöyle okurlar. Azot trihidrür diye okurlar ya da yazarlar. Hangisinin adlandırması yanlıştır diye sorarlarsa bilin ki bu yanlış. Çünkü hidrojen ametallerle bileşik yaptığında artı alır. Hidrojen artı aldığında ür takısı gelmez. O zaman düzeltiyoruz. Demek ki artı alanlar öne, eksi alanlar sona diyerek şimdi okuyoruz ki buradan tri hidrojen mono nitrür diye okunduğunu unutmayalım. Bu doğru adlandırma olduğunu bilelim. Özellikle dikkat çektim. Metalik bağa geçtik. Sevgili arkadaşlar, metallerin ya da alaşımların arasında görülen bir bağ olduğunu unutmuyoruz. Metaller deyince 1A, 2A, 3A bir de B gruplarının tamamı metal olduğunu bilen arkadaşım diyecek ki ya hocam bunların son katmanlarında 1, 2, 3 gibi az elektron var. O zaman bu elektronlar rahatlıkla hareket edebiliyor. Yani serbest hareket edebiliyor. Bu durumda elektronların böyle serbest hareket etmesiyle metaller şöyle özelliklere kavuşmuş. İletken olmaları elektron hareketi sayesinde olur. Parlak olmaları, bir de dövülebilme diyoruz. Haddelenme de deniyor. Tel ve levha haline getirilebilme oluyor ki unutmayalım ki metallerin elektron denizi var kabul edilir. Metale çekiş darbesini vurduğumuz zaman elektronlar deniz içerisinde dalgalanır, esnek hareket eder. Yani dolayısıyla serbest hareketinden dolayı metali biz levhalaştırabiliyoruz. Yani tel ve levha haline getirebiliyoruz. Evet, metalik bağ ile ilgili yorum yapmak gerekirse sevgili arkadaşlarım şunu asla unutmasın ki normalde 1A grubunda baktığı zaman arkadaşım şurada fransiyum elementinin olduğunu, bu ok yönlerinde metalik özelliğin arttığını biliyoruz. Ancak bizim için şu kardan adam ne kadar önemli. Gördüğünüz gibi buraya da bir kardan adam yapıyorum. Burnuna da havuç takıyorum. Şöyle garip bir havuç. Bu yönde de aşağı doğru ok yönünde de çapın arttığını gören arkadaşım diyecek ki ya çap ne kadar büyükse o zaman çekirdekteki protonlar elektronlara uzak düştüğü için az çeker. Az çekerse bağ zayıf olur. O zaman demek ki burada hemen belirtiyorum. Bu ok yönlerinde metalik bağ azalır.
Bağ azalırsa erime kaynama noktası düşer. Evet, bu bilgi demek ki bizim için önemlidir. Geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi zayıf etkileşimleri incelemeden önce molekül polarlığı diye bir olayı incelemekte fayda görüyoruz. Hemen bunların değerlendirmesine geçelim. Demin kovalent bağ anlatırken zaten arkadaşım hatırlayacak ki kovalent bağda farklı ametaller, mesela X, Y gibi ametaller bağ yaparsa şuradan görelim. Demek ki X-Y şeklinde iki atomlu moleküllerin hepsi polardır. HCl, CO, NO gibi. Çünkü bunlar farklı ametallerin güçleri eşit olmadığı için biri daha çok çekiyor. Hatta onlara kısmi negatif diyoruz. Diğeri de kısmi pozitif oluyor. Demek ki elektron alışverişi yok ama birine daha yakın elektron durduğunu kısmi negatifle göstermiş oluyoruz. Şurada da demek ki X, X gibi yapıyı gören arkadaşım diyecek ki aha, bu aynı güce sahip atomlar arasında olduğu için demek oluyor ki buradaki bağ bir tarafa hareket edemez. Dolayısıyla bir kutup yoktur. H2, Cl2, O2, N2 vesaire bunlara örnek olarak verilebilir. İşte asıl önemli yer şurası. Diyor ki 2'den çok atom içeren moleküllerde, molekülde ya da bileşikte diyelim sayısı az olan ya da çok bağ yapan elementi merkez atom seçiyoruz. Sonra Lewis yapısını inceliyoruz. Merkez atomun etrafında ortaklanmamış elektron çifti varsa polar oluyor, yoksa apolar oluyor. Demek ki bu bilgiyi burada gördük. Uygulamasını şimdi görmeye çalışalım sevgili arkadaşlar. Geldik şimdi şu bilgiyi uygulama olayına. Burada demek ki metan bileşiğini görüyoruz. Metan bileşiğinde arkadaşlar şöyle baktığımız zaman bu C sayısı az olan merkeze alınması gerekense karbonu yazdım şöyle. 4A grubunda olduğunu bildiğim için 4 tane noktasını koydum. O zaman hidrojenlerle bağlayacağıma göre birer tane hidrojen buraya yapıştırdım. Demek ki hidrojenleri birer tane bağladım. Şuraya da bir tane hidrojen. Dikkat edersek bağ yaptı, bağ yaptı, bağ yaptı, bağ yaptı. Merkez atomun etrafında nokta kaldı mı? Hayır, kalmadı. O zaman bu molekül olarak apolardır.
Bakın burada apolar diyorum ama kovalent bağ demiyorum. Çünkü ben molekülün bütününe bakıyorum. Şimdi de bana molekül içi hangi bağ var diye sorduysa arkadaşım diyecek ya burada karbonla hidrojen arasında bağ var. Atomlar arasında molekül içi olur o. O zaman iki tane ametal arasında olduğuna göre demek ki kovalent bağ olduğunu, X, Y türünden olduğuna göre polar kovalent bağ olduğunu unutmuyoruz. Diğer taraftan amonyağı incelerken merkeze almam gereken azot olduğunu gören arkadaşım azotun 5A grubunda olduğunu bilerek demek ki bunun noktalarını koyarken 5 nokta koyuyoruz ama bunların 3 tanesi tekti, 3 tane bağ yapar. Demek ki şunları şöyle bağ yaptırmış olalım hidrojenlerle. Bağ yaptı, bağ yaptı, bu da bağ yaptı. Ama merkez atomun etrafında ortaklanmamış elektron çifti var. O zaman molekül olarak polar. Molekül içi hangi bağ var diye bakan arkadaşım. Burada da N ile H arasında iki farklı ametal arasında olduğu için yine polar kovalent diyoruz. Arkadaşlar sizin karşınıza sorularda elbette çıkacak. Mesela diyecek ki CH4 amonyakta çözünür mü? Mantığımız şu. Benzer benzeri çözer. Yani polar poları çözer. Apolar apoları çözer. Bunların birisi polar, birisi apolar. O zaman çözünmez. Evet, geçelim. O zaman zayıf etkileşimlere girdik. Zayıf etkileşimler deyince arkadaşlara hemen hatırlatıyorum. Moleküller arasında olacak. Ancak şuraya özellikle dikkat çekelim. Yoğun fazda diyor. Yoğun faz deyince maddenin katı ve sıvı halinin yoğun faz olduğunu unutmayalım. Demek ki yoğun fazda, yani katı sıvı halde moleküllerin arasında görülen fiziksel bağlardır. Bunları kırmak için gereken enerji genel olarak 40 kilojülden daha azdır. O zaman bu katı ve sıvı halde görüldüğüne göre erime kaynama noktası gibi olayları, fiziksel olayları belirleyen bağlardır. Hemen başlıyoruz. Zayıf etkileşimleri ikiye ayırıyoruz. Hidrojen bağları, Van der Waals etkileşimleri diyoruz. Hidrojen bağları deyince o zaman şuraya da hatırlatıyorum. Sık sık hatırlatmakta fayda görüyorum. Fon, flor, oksijen, azot olacak. O zaman hidrojen bunlara bağlıysa hidrojen bağı oluşacak. Van der Waals etkileşimlerinin alt dallarında dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol var. İndüklenmiş dipolün de alt dalları var arkadaşlar. Onları da örnekler üzerinde görmeye çalışacağız az sonra.
Evet, hidrojen bağlarıyla başladık hemen. Hidrojen bağları deyince bir kez daha yenilemiş olalım. Şimdi arkadaşım görüyor ki flor, oksijen, azot. Fon olacak, fona H bağlı olacak, molekül polar olacak. Eğer böyle bir molekül varsa bunların da molekülleri arasında hidrojen bağı oluşacaktır. Evet, hemen şu örneklere dikkat çekiyorum. Sevgili arkadaşım görüyor ki başlıca içeceğimiz olan su fonludur. Amonyakta, etil alkolde de böyle durum vardır. O zaman bunlarda yoğun fazla hidrojen bağı etkin olacak ki hemen görelim. Şimdi şu bir su molekülü olduğunu gören arkadaşım. Genelde düşer arkadaşlar. Şu bağın adı hidrojen bağı olmaz. Çünkü bu atomların arasında güçlü bir etkileşim olup demek ki buna biz baktım ki X, Y şeklinde olduğu için polar kovalent bağ diyoruz. Ancak zayıf etkileşimlerin nokta nokta şeklinde gösterildiğini hatırlatıp demek ki hidrojen bağı iki su molekülü arasında olduğunu demek ki fark etmiş olsun arkadaşlarım. Hidrojen bağı budur. Sorularda karşımıza çıkarsa kaçmasın diye hatırlatıyorum. Adam buraya 1 numara verse, şuraya 2 numara verse, sana soruda dese ki su buharlaşırken hangisi kırılır? Elbette zayıf etkileşim yani 1 numara kırılır. Buz erirken hangisi kırılır? Yine hal değişimi var, 1 numara kırılır. Su elektroliz edilirse hangisi kırılır dese önce 1 sonra 2 kırılır, bunu unutma. Demek ki kimyasal değişmelerde zayıf etkileşimlerin de kırıldığını unutmuyoruz. Van der Waals etkileşimleri deyince bunların alt dallarına girdik şimdi. Demek ki dipol dipol etkileşim diye başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, şunları hatırlatmış olalım. Burada size dikkat çektiğim olaylarda HCl, CO, H2S gibi yani XY yapısında ya da daha çok atomlu olup da merkez atomun etrafında nokta kalıyorsa, ortaklanmamış elektron çift varsa bunların polar olduğunu, başlangıçta zaten polarsa bunlara kalıcı dipol dendiğini unutmuyoruz. O zaman demek ki şurada hangisinin dipol dipol etkileşim olduğu sorulursa arkadaşım diyecek ki ya şu bir molekül, şu da bir molekül. O zaman bu iki molekül arasında polar polar olduğu için dipol dipol oluyor. O zaman şuradaki bağ sorulduğu zaman da arkadaşım diyecek ki atomlar arasındaki güçlü etkileşimdir. Polar kovalent bağ diyoruz. Burada özellikle dikkat çekmek istediğim husus sevgili arkadaşım unutma. Dipol lafı eşittir polar demek oluyor. Demek ki zayıf etkileşimlerin adını koyarken polar polar demiyorsun da dipol diyorsun. Bunu unutma.
Geçtik. O zaman sıradaki iyon dipol etkileşime bakıyoruz. Demek ki iyon lafı geçerse zaten artı eksi bir anyon ya da katyon bulunacak. Bir de dipol lafının polar olduğunu unutmayacak arkadaşım. Hemen bakalım şurada. Demek ki şu etkileşimin adıyla şu etkileşimin adı aynısı olacak. Burada neden böyle bir etkileşim olduğunu hatırlatıyorum. Hidrojen artı oksijen eksi olduğu için zıt yükler arasında çekim doğmuştur. Demek ki bir iyon ile bir polar molekül arasında olduğu için bunun adı iyon dipol oldu. Evet, demek ki bu etkileşimi de görmüş olduk böylece. İndüklenmiş dipol önemli bir yerdeyim. İndüklenmiş dipol lafını edebilmek için demek ki şuraya belirtiyoruz, soy gaz veya apolar molekül olması lazım. Arkadaşlar bu soy gaz ya da apolar molekülü şöyle de anlatmış olayım. Eğer senin karşına şöyle bir yapı çıksa, bu helyum atomu olsa. Helyum soy gaz olduğuna göre kararlı yapıdadır. Etliye sütlüye karışmaz. Ama tutar da buna artı yüklü bir çubuk yaklaştırmış olsak şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Demek ki artı tarafı gören helyumun elektronları o tarafa yığılıyor. Diğer tarafta elektron kaybetmiş gibi olduğu için bir kutup oluşuyor. Artı eksi uç oluşuyor yani. Helyumun gördüğünüz gibi şaftı kaymış. Neden buna geçici dipol denir? İşte o çubuğu çekiversek eski haline dönecektir. O yüzden demek ki unutmayacağın en önemli husus şuymuş. Biz zayıf etkileşimlerin içerisinde indüklenmiş dipol lafını ne zaman kullanacağız hocam? Soy gazı gördüğümüzde ya da apolar bir molekül gördüğümüzde kullanacağız. O zaman bunların alt dallarından örnekler üzerinde isimleri koyalım. Bir kere şurada bir iyon gören arkadaşım diyecek ki bunun hatırına iyon diyeyim. Soy gaz var. Bunun hatırına da indüklenmiş dipol diyelim. Evet, buraya geldiğimizde bakıyorum ki şu polar bir molekül olduğuna göre şu da apolar bir molekül, bunu inceler ve üzerinde nokta kalmadığını gören arkadaşım apolar olduğunu bilir. Demek ki poların adı bu konuda dipoldi. Apoları görünce bu bağın adını koyarken demek ki indüklenmiş dipol lafını edeceğiz. Evet, o zaman arkadaşlar şuna baktığımızda bu da soygaz, bu da soygaz. Soygazların adı indüklenmiş dipol tire, öteki içinde yazıyorum indüklenmiş dipol. Toparlıyorum, buna kısaca London deniyor.
Demek ki hatırlatmakta fayda görüyorum. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipolün diğer adı London olup London en zayıf etkileşimdir. O zaman bu durumda kütlesel çekim olarak da kabul edilir. London kütlesi olan her şeyde bulunur ama soygazlarda ve apolar moleküllerde sadece London bulunur. Demek ki unutma ki suda hidrojen bağı var. Su polar olduğu için dipol dipol var. Kütlesi olduğu için London da var. Ama en etkili olanı söylüyoruz. Hidrojen bağı etkindir diyoruz. Bunlara dikkat etmekte fayda görüyoruz. Değerli arkadaşlar, kaynama noktaları yorumlama soru olarak karşımıza sıkça çıkıyor. Bunların yorumunu yaparken kuralımızı hemen şöyle hatırlatmakta fayda görüyorum. Diyor ki iyonik bağlı bileşik varsa önce onu al. İyonik bağlı büyüktür, kovalent bağlıdır. Daha sonra kovalent bağlıların içerisindeki etkileşimlere bakacağız da. Demek ki eğer iyon dipol varsa onu alacağız. Hidrojen bağı varsa sonra geliyor. Dipol dipol, en sona London kuvvetleri geliyor ki şurada özellikle bir soru üzerinde çalışmakta fayda görüyoruz. Hemen sevgili arkadaşım bunun iyonik bağlı tanıdık bir bileşik olduğunu zaten biliyor. Şu apolar bir moleküldür. Şu polar bir moleküldür. Hatta bunda fon olduğu için hidrojen bağı etkindir. Bu da apolar bir moleküldür. O zaman bunların demek ki bakıldığında kaynama noktalarını kıyaslayınız diye bir soru geldiğinde o zaman sevgili arkadaşlar bunu nasıl yorumlayacağız? Şimdi o zaman en kaynama noktası yüksek olan 1 numara olur. Niye? İyonik bağ sağlam. Sonra 3 numara olur. Çünkü hidrojen bağı var. Şimdi iki tane apolar molekül gören arkadaşım burada da artık neye bakması lazım? Van der Waals etkileşimlerinin London kuvvetlerine bakması lazım. CH4'ün 16 eması var. Oksijenin 32 eması varsa kütlesi büyük olan daha çok çeker mantığıyla 4 numarayı alıyorum. Sonra da demek ki 2 numara kalıyor. Evet, o zaman kuralı bir kez daha yinelemekte fayda var. İyonik bileşikleri en yüksek olarak alalım. Ancak elmas varsa elmastan daha yüksek yoktur. Erime kaynama noktası, onu unutmayalım. İyonik bağ, kovalent bağ. Ondan sonra işte iyon dipol mü var, hidrojen bağı mı var, dipol dipol mü etkin, London kuvveti mi etkin, buna bakarak yorum yapalım. Bir kez daha şunu hatırlatıyorum. Benzer benzeri çözerde de bunu unutmuyoruz. Ne kadar çok bağ benzerliği varsa birbirinin içinde o kadar iyi çözünüyor. O zaman kimyasal türler etkileşimler konusu burada bitiyor. Sevgili arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Başarılar, iyi çalışmalar diliyorum.